Bu kitap her meseleye değindi de konusu insan olduğu halde sanıyor musunuz ki depresyona hiç değinmemiş olsun? Tamamlanmış bir dosya ile yeniden karşınızdayım. Ücretli din adamlarının vaazlarındaki gibi size bazı tılsımlı, anlaşılmaz Arapça sözler okuyup üflemekten bahsedecek biri değilim. Zaten depresyonun böyle bir çözümü olmaz. İnsanı bazen depresyona sokan hayattan haz almama duygu durumu var. Dış dünyaya karşı ilgi kaybı, olağan güzelliklerden keyif almama, alamama, kaygı ve huzursuz davranış, en basit görevlerden bile kaçma eğilimi, <clears throat> enerji azlığı, başkalarının başarısını hazmedememe, onaran iyi işlere engel olma, her durumda zıt olmaya, uyumsuz olmaya çalışmak, gereksiz tepkisel, aşırı duygusal durumlar, <clears throat> günün sonunda uyku sorunu. Bu çeşitli sebeplerden doğan duygu değişikliği diyelim. Bazen kişinin kendisiyle ilgilidir, bazen de dışarıdan gelen sebepleri iyi kontrol edememekten kaynaklanır. Kendini her durumda yetersiz kabul ettiği için birkaç saatlik geziye, misafirliğe bile mutlaka yanında biriyle gitmek veyahut da büyük bir sırt çantasıyla gitmek. Bunlar da bir anlamda özgüvensizlik, tırnak içinde depresyonun belirtileridir. Yani korku izleridir aslında. Mesela Erich Fromm, Sevme Sanatı isimli harika eserinde sadizmin itki sebeplerinden söz ederken korku temelli olduğundan bahseder. İnsan korktuğu kimseyi düşman olarak kodlar ve onu küçük parçalara ayırmak ister. Bu yüzden onun her gizli durumunu öğrenme peşindedir. Bilinç altında onu parçalara ayıracaktır. Öğrendikçe onu kontrol etme kolaylığı sağlar kendine. Peki, doktorların bu durumda yazmış olduğu ilaçlar mucize mi yaratıyor? Yok. İnsanın vitamine, proteine, çeşitli minerallere ihtiyacı olduğu kadar doğru zamanda salgılanan hormonlara da ihtiyacı var. En çok da beyinden salgılanır. En çok diyorum, hepsi değil. İnsanın vücudunda otomatik çalışan hormon merkezleri vardır. Bunların her biri çeşitli kimyasalları kana karıştırır. Mesela böbrek üstü bezler adrenalin salgılar ve bu şekilde hiçbir zaman üşenmeden, sıkılmadan salgıladığı bu hormonla kalbin çalışmasını sağlar ve gerektiğinde saldır ya da kaç durumlarında daha çok çalışmasını sağlar. Biz bunu kendimiz ayarlayamayız. Bu bedenimiz, bünyemiz, hormonlarımızla tüm benliğimiz tıkır tıkır çalışırken İnsanın egosu dediğimiz doyumsuzluk merkezi araya girer ve her şeyi alt üst eder. Depresyona dönelim. Benim de psikolojiyle ilgilenmeme sebep olan kimseler oldu. Bunlardan biri çok yalan konuşurdu. Bu güvensiz hava benim de hayatımı olumsuz etkilerdi. Eşyaya zarar verirdi. Ne bileyim yani masrafını geçtim, evden çıkınca bakalım bugün ne kırılacak diye şeyleri düşünmek gerçekten utanç verici. Evdeki eşyaların ufak ve değerli olanları kaybolurdu. Bu rahatsızlık verici davranışlar bir anlamda onun içinde olduğu karamsar ve aşağılık o hissiyatın etkisiydi. Hani eksik olduğu yanlarını kendince tamamlamaya çalışıyordu. Sanki onları eksilten benmişim gibi hani cezayı bana çektiriyordu. Diğer bir ifadeyle o doymayan egosunu doyurmaya çalışıyordu. Halbuki egoyu kötücül davranışlar doyurmaz. Yalan, dolan, hırsızlık, inkar yani görmezden gelme, kıskançlık, başkalarının hayatında güzel giden işlere engel olmak, insanların arasını bozmak, mala zarar vermek, insanlara iftira atmak, kusur aramak. Bunlar doyurmaz. İnsanların en büyük hatası işte tam da bu. Bizim de kırılma noktamız bu olacak. Bu depresyon vücutta neyi etkiliyor ki? Davranışlarımızı değiştiriyor. Her insanın doğuştan sahip olduğu egosu sayesinde bir ayağı her daim depresyonun kenarındadır. Her anda o çukura girmek üzeredir. Şimdi Depresyon suresine geçelim. Bu sure ile bir kesim insanın depresyonun içinde olduğunu, ancak bazı insanların ise bunun dışında olduğunu haber veriyor bize. Aynı zamanda kurtuluşun reçetesini de veriyor. Yalnız bu reçete doktorların yazdığı reçete gibidir. Yani onu doktorların yazdığı reçeteyi okuyarak iyileşemeyiz. Bir suya, bir kahveye okuyup üfleyip onu içersek yine bir faydasını görmeyiz. 103 numaralı sure Depresyon suresidir. Önce depresyon kelimesinden başlayalım. Latince pre köküyle başlayan bütün kelimeler birbirine yakın anlamlar içerir ve depresyonu ifade eder. Pres mesela baskılama, ezme, baskı uygulama. İnsanın ruhsal durumu ile ilgili olunca pres depresyon olmuş. Yani kendimi, benliğimi bir sıkıntı içinde, bir sıkım içinde hissediyorum. Fransızca olunca depresyon oluyor bu. Şimdi asır sözcüğüne gelelim. Bir şeyin suyunu, nemini çıkarmak için ezmek, baskılamak demek. Allah Allah, bakın anlamı aynı olduğu gibi ses de çok yakın. Pres, depresyon, asır. Yani sanki aynı harfler. Şimdi Kur'an'da sağlamasını yapalım. Üzümü sıkıp suyunu çıkartma fiili. Türkçesinin ve Arapçasının geçtiği yeri işaretledim. Siz de görün diye kolaylık olsun. Sözcük burada kendi anlamında.
Devam edelim. 12'ye 49'da. Daha önce ele aldığımız bir konu. Sulu meyvelere kavuşacaklar. Onların suyunu sıkarlar ifadesi var. Gördüğünüz yine asır. Burada fiil olarak geçmiş, yine kendi olağan anlamında. Tamam, her şey güzel. Tekrarlar hayat kurtarır her zaman derim. Bakın burada da asır. Bulutların sıkıştırılmış halinden söz ederken pres, depresyon anlamını görmeye devam ediyoruz. Ancak ne hikmettir bilinmez. Söz konusu 103. sure olunca anlam birdenbire ikindi namazı oluvermiş. Ne namazmış arkadaş, hangi sayfaya, hangi konuya girsek yakamızı bırakmıyor. Ey din baronları, size sesleniyorum. Önümüzden çekilin. Hiçbir iş yapmayın siz. Asra andolsun diye çevirmeniz şahsen beni alakadar etmez. Yıllardır sizlerin bu zorlamalı çevirileriniz bize çok vakit kaybettirdi. Bir de vav harfi neden yemin oluyor, o da belli değil. Açıkçası artık umurumda da değilsiniz. Ben şöyle okuyorum. Vel asr ve o asr. Arapçayı bozmadım şimdilik. Şu araç geçsin de. Vel asır ve el asır. Gelelim şu asır meselesine. Konu meyve olursa sıkmak, insan olursa tabii ki meyve gibi sıkmak değil, depresyon. Gelelim şu depresyon konusuna. Vel asır. O insan kesinlikle hüsran, yani kayıp, ziyan içerisindedir. Hepimizin bir ayağı depresyonun kenarındadır demiştim. Ayet kimlerin tamamen o çukura düşmeyeceğini ya da düştüyse nasıl çıkacağını anlatırken bakın birileri hariç diyerek başlamış. Yani asır o psikolojik baskının dışında olanları anlatıyor. <clears throat> Bu özelliklere sahip olanlar hariç herkes depresyonun içindedir. Sanki yapılması gerekenleri yapmayanlar komple herkes otomatik depresyon olarak doğar. İman eden demiş. Önce iman etmenin Diyanet'in dediği gibi hani Allah'ın varlığına inanan olmadığını belirteyim. Birinci işaretli kelimemiz imanlıyı Türkçe'ye çevirmeye cesaretleri mi yok nedir anlamıyorum. Güven demek. Yani güven dolu olmak, özgüvenli olan ve çevresine de o güvenli karakterini yansıtan. Burada araya girmek istiyorum. Benim gözlemlerimde ben her seferinde aynı şeyi görüyorum. Kendine güveni azaldıkça insanların duruşu da çok kırılgan oluyor. En ufak bir eleştiriye tahammülü olmuyor. Ya da yani ufacık bir iyilik yapmaya yanaşmıyor. Yapsa bile uzun süre etkisinde kalıyor. Yani şu şekilde, yani mesela keşke yapmasaydım dercesine bir hale bürünüyor. Ya da neredeyse ölene kadar sürekli zikretmeye çalışıyor. Hatırlatmaya çalışıyor.
Özgüveni yüksek olanlarda ise şöyle görüyorum. Sen istemeden yardım eli uzatır. Ve bunu bir daha asla konu etmez. Bu sebeple iman eden kısmını ben Diyanet gibi anlamıyorum. 1. Özgüvenli kişiliği olanlardan salih ameller işleyen dincilere göre salih amel denilince ben sorarım bazen, böyle test yaparım anket niteliğinde. Herkes namaz, abdest, tesbih, hacca gitmek, zikir çekmek, takke takmak, şalvar giymek. Halbuki alakası yok. Problemleri ortadan kaldıran, sorunları gideren, düzelten, onaran, tamir eden eylemlerin genel adı salih ameldir. Türkçe'de ise biz buna ıslah deriz. Bazı belediyeler ıslah çalışması yapar ya. O salih ile ıslah aynı kelime. Mesela burada bir tıkanıklığı gideriyorlar. Bunun adı ıslah çalışmasıdır. İyilik yapmak değil, altını çiziyorum. Bir insana iyilik yaparken her seferinde bir problemi ortadan kaldırmazsın. Mesela ben misafirime kahve yaptım. Bu salih amel değildir, iyiliktir. Ama bir problemi ortadan kaldırmak değildir. 3 numarada hakkı tavsiye ederler. Her ne kadar masum gibi duruyorsa da uzun süreli depresyon geçirmiş bir arkadaşım var. Eski arkadaşlardan. Dişlerinin neredeyse tamamını kaybetti diyebilirim. Bazı özellikleri var. Ben aynı özellikleri aynı insanlarda görüyorum. Mesela birbirini tanımayan davranışları, depresyonları aynı, fiziksel etkileri de aynı. Yani dişlerinin dökülmesi erken yaşta. Yani böyle biraz psikolog şeyiyle bazen inceliyorum insanları. Ne gibi özelliği var? Mesela başkasındaki başarılı işleri görmemek için ne gerekiyorsa yapar. Ve şu toplumda sorun gidermek adına elini en küçük bir taşın altına dahi koymaz. Ayrıca sürekli bir ego doyumu arayışı içindedir. Karşılıksız iyilik adına, sorun gidermek adına bir işe karıştığına asla ben şahit olmadım. Ama bütün bunlara rağmen namazlarını hiç aksatmaz. Tesbih matikleri, zikir matikleri vardır. Şalvar giymeye falan özen gösterir. Ve bir özelliği daha vardır. Oturduğu yerden, yani tabiri caizse yerinden kalkmadan sürekli tavsiye dağıtır. Şöyle, işte onu yapma günahtır, şöyle yap sevaptır, etme yapma yazıktır, günahtır, vaciptir, sünnettir, menduhtur, mübahtır. Ama hiç yerinden kalkmaz. Ama şu var, sana göre hakiki olan tavsiye, bana göre sahte olamaz mı? Bunlar senin değerlerin. Bunu hiç hesap etmiyorsun. Ama diyor, ben diyor hakkı tavsiye ediyorum. Asr suresinde öyle varmış. Hakkı tavsiye ederler. O da onu tavsiye ederek göya sözüm ona kulluğunu yerine getiriyor.
Sorunca bunu söylüyor yani. Asr suresinin emri bu diyor. Ne güzel. Ona dedim ki bir gün gel dedim şu Asr suresini birlikte inceleyelim. Daha biz salih amelin ne olduğunu geldiğimizde hemen kaçtı. Çünkü kendinde olmayan bir şeyi gördü, hemen kaçtı. İşine gelmeyen bir açıklamayı duydu. Yok dedi hemen hani ben Arapçasını okuyup üfleyeyim o bana yetsin. Gerçeklerle yüzleşmeyeyim de. İşte Türkiye'nin klasik <clears throat> Müslümanlık anlayışı tam da budur. Zaten görmezden gelme eğilimi vardır dedim ya. Hani damarına denk geldim. Tavsiye kelimesiyle vasiyet kelimesi aynı kökten gelir. V, S, Y. Bazı sözcükler Türkçe'ye geçerken biraz sulanırlar. Tavsiye ederler yerine vasiyet ederler diyerek yeniden okursak biraz daha faydalı olur kanımca. Benim vasiyet edeceğim şeyin özellikle bende olması lazım. Peki şöyle bir etrafınızdaki davranışları böyle bir süzgeçten geçirin. Mesela bizim askerde bir arkadaşımız vardı. Sürekli temizlikten, titizlikten, bizi sürekli yeterince temiz olmamakla suçlamaktan konuşurdu. Beğenmezdi falan filan böyle. Ta ki bir gün aslında kendisinin hiç de temiz biri olmadığını uyuz hastalığına yakalanarak bize gösterinceye kadar. O günden sonra bir daha hiç kimseye temizlikten bahsetmedi. Pasaklı olmakla suçlamadı. Düşünsene, sende olmayan bir şeyi tavsiye, vasiyet, tavsiye edebilir misin? Edemezsin. Hayır. O da o zamandan sonra bir daha hiç konuşmadı yani. Hakkı tavsiye, vasiyet ederler. Hak, hakikat Türkçesi gerçek demek. Gerçek neyse onu vasiyet edesin. Gerçek deyince aklıma yine hemen yakın zamanda okuduğum Jean Meslier geldi. Ne demişti? Siz dincilerin mi yoksa biz gerçekçilerin mi çıkar duygusuyla hareket ettiğimiz hakkında tabiat hükmünü versin. Ne büyük bir söz ya. Adam harbiden filozof. Duvara yaz yani bunu. Gerçekçi insan çıkar duygusuyla hareket etmez. Doğru neyse o. Hakkı vasiyet etmek en kötü haliyle bile gerçekçi olmaktır. Ya bu tek başına bu ayet bile hurafeciliğe geçit vermez. Söz konusu kendi aleyhinde bile olsa hakkı konuşacaksın. Gerçekçi olacaksın. Yiyor mu? Dindarlar yiyor mu? Eğer sadece gerçekleri vasiyet ve tavsiye edeceksek o zaman en başta tabiat kurallarına aykırı olan tüm dinci hikayelerini çöpe atmamız lazım. Örnekler vererek videoyu uzatmak istemiyorum. Dördüncü kelime sabrı vasiyet ederler. Türkçe'ye geçerken yıpranmış bir kelime. Sabır dirençli duruş demek. Geri adım atmamak, taviz vermemek demek. Gevşemeyen, geri adım atmayan bir insan olursun.
Vasiyetin o zaman bu olabilir. İşte bu bahsi geçen, bu özellikleri barındıran adamda depresyon olmaz. İnsanın iç dünyasındaki presin nedenlerini anlamak için etrafınızdaki insanları inceleyin. Seneler önce çalışmayan, tüm gün evde oturan aileden zengin bir komşum vardı Esenler'de. Tarikatçı, Mahmutçu birisiydi. Zaten o cemiyetin elemanları çalışmayı pek sevmezler. Bu durumları bile depresyonda olduklarının bir işaretidir. Neyse. Ben de o zamanlar tam zamanlı çalışmazdım. Sürekli evine çağırırdı. O zamanlar 20'li yaşlardaydım. Adamın ruh halindeki o berbat durum bütün arkadaşların dikkatindeydi, dilindeydi. Hiçbir iş ve değer üretmeyen adam öyle problemli biriydi ki. Yani bir tık ilerisi çıldırmak. Allah rızası için idare ederdik. Hatta bir yere kadar oldu yani. Hiç değer üretmeden topluma ait, kamuya ait sorunları düzeltme eğilimi olmadan, kendinden başkasına hayat verme gibi bir derdi olmayan, sorun gidermek yerine başkalarına sorun katarak ego tatmin arayışı içinde olan ruh hastası birisiydi. Bana göre yaşayan ölüydü. Sakallarının uzunluğuna bakarak ilk gören herhalde mübarek evliya falan derdi ama tanıdıkça tam tersi olduğunu, biraz daha tanıdıkça şeytana pabucunu ters giydirecek biri olduğunu tanırdı. Böyle yaşarsan işte senin ruh halin pres halinde olur. Yani depresyon içinde olursun. Sen böyle hasetlik, fesatlık peşinde koşarak doyum ararsın, asla ulaşamazsın. Ancak depresyonun giderek artar. Çevrendeki sorunları ortadan kaldıran bir hayat tarzı lazım. Adamın karşı binasında yırtık ayakkabı giyen bir genç çocuk var. Bunu dert edeceğin yerde geliyorsun. Benim aldığım bir eşyayı dert ediyorsun. Yeni aldığım bir eşyayı hayırlı olsun demek yerine, benimle birlikte sevinmek yerine onu dert ediyorsun. Yan komşun zor bir dönem geçiriyor. Bahsedince müşrikler gibi Allah'ın dilediği zaman doyuracağı kişiyi doyurmak bana mı düştü diyorsun. Yani bugünkü jargonla Allah versin. Aynı şey. Yani kısacası salih amelden kaçarak depresyona daha çok gömülüyorsun. Bu kitabın iddiasına psikoloji bilimi ne diyor? Bakın şimdi size bir kitap göstereceğim. Bu kitabı size özetlemek isterdim. Harika. Hani herkesin kafasında böyle kalıcı kitaplar vardı ya. Benim için kitaplığımı değişmez kitaplarından biri. Belki bir gün özetlerim size. Ama çok zor bir kitap. Yani özetlenecek gibi de değil. Ordinarius amcamız diyor ki beyin yapısı itibariyle sorun çözme makinesidir. Teolojik ağızla söylersek salih amel makinesi, ıslah ameli makinesi. Yaratılış amacının bu olduğunu görüyoruz. Düşünün mesela boş zamanlarımızda bile hani bulmaca gibi beyni geliştiren şeylere yöneliyoruz veya sorun çözen, bulmaca çözmek sorun, problem çözmektir. Eğer diyor beyninize asli görevini yaptırmazsanız dengesi bozulur. Hem kendi kendini yemeye başlar hem de sizi yer. Bu da depresyona giriştir.
Bu <clears throat> çok önemli bir detay. Hormonlar, beynin salgıladığı hormonlar kendi doğal sürecinde sadece salgılanması için iyilik yapman gerekiyor. Böyle çalışan bir makine. Enteresandır yani. Doğaya, tabiata, insanlara, hayvanlara, sosyal hayata iyi ve yapıcı işler yaptığımızda beyinde öyle bir hormonlar salgılanıyor ki sen kendini huzurlu ve mutlu hissediyorsun ve o hormonlar vücutta geziyor ve vücudu tamir ediyor. 2000 yıl önceki Hipokrat bunu tespit ediyor. Tıp da bunu kabul ediyor bugün. Müthiş bir sistem. Yani kalp, kulak, göz her şeyin ortak mutabakat halinde olduğu bir sistem. Tarikatçı bir arkadaşım bu sureyi işte 10 kere okurdu. İşte sağa sola üflerdi. Ama depresyon kalbine yuva yapmış. Neden okuyordu biliyor musunuz? Bakın, üfürükçüler surenin efsun güçleri olduğundan bahseder. Hepsi de sıkıntı, stres giderici özelliği var demiş. Aslında konuya çok yaklaşmışlar. Biraz daha kafayı çalıştırsalar neredeyse çözeceklermiş ne olduğunu. Bu sorun bütün dincilerde var. Harfleri nasıl çıkaracağız? Kaç kere okuyup ne tarafa üfleyeceğiz? Falan filan. Ama bu kısacık surenin çok büyük bir anlamı olduğunu hala da bilmezler. Şimdi ben herkese bunu denemeye davet ediyorum. Gelin çevrenizde tamir edilmesi gereken bir şey bulun. Sizi ilgilendirmesin. Hatta ilgilendirmemesi daha güzel. Gelin onu düzeltin, onarın. Ve bakın kendinizi nasıl hissediyorsunuz. Eğer daha iyi hissediyorum derseniz bilimsel verilere göre bu tür davranışlar yapıla yapıla salgılanan o insanın beynindeki hormonlar vücuda iyi geliyor. İyilik yapan kendine yapar. Ayeti boş bir ayet değil. Lafın gelişi bir söz değil. Bir başka bölümde görüşürüz.